Oğlum makarna ile ekmek yiyorsun be. Ne doymaz adammışsın be.
Bir de pis pis yiyor abi. Ağzını şapırdata şapırdata yiyor. Çok fena tutuldum sana Tuncer ya.
Ben bu kutalmışı araştırdım abi. Karlos'la da konuştum. Kostüm mostüm ayarlıyoruz. Akşam gidiyoruz.
E güzel de ben narko işinden pek anlamam.
Aa, Requiem for a Dream, ondan sonra Transpotik. Bunlarla geçti yaladık yuttuk ya. Bir de Voltur Reis var. Cila, cila.
Ay Tuncer var ya, senin bu bildiğini satma huyundan nefret ediyorum. Aynen lise iki. Bir şey diyeceğim. Siz ne konuşuyordunuz Maşuka'yla dışarıda?
Ya ne enteresan hatun Yaren o ya. Tam benim tarzım biliyorsun değil mi? Ben bu tarzım diye yürüsem mi bu kıza?
Yürü oğlum. Direkt yürü, kurtar beni.
Tuncer bir şey söyleyeceğim. Maşuka benimle ilgili bir şey söyledi mi?
Ceyhun dedi aşık dedi ona dedi. O evlenecek dedi. Çekil aradan dedi. Ya bu Doğan ne oldu? Doğan olayı ne oldu?
Ya hatırlatma şunu Tuncer ne olur. Ben unutuyorum, sen hatırlatıyorsun ya.
Ay yemin ediyorum çamaşır suyu bağımlısı olduk ya.
Abi bu temizlik ne kadar pis bir işmiş.
Ya siz temizlikten mi temizlik mi yaptınız ya? Ha? Gangasterlere bak ya. E ne güzel narko işi yapıyoruz. Polise de I am clean, ben temizim dersiniz.
Hay Tuncer düet yaparken mikrofonunu kıssınlar inşallah. Bir sus ya.
Ee, Şehriban yumuşamadı yani ha?
Yok be abi ne yumuşaması ya. Kadın böyle dokuz gün dışarıda bırakılmış ekmek gibi kas katı olmuş.
Abi Ceyhun da aramıyor. Ne yapacağız?
Abi ya bizi sorguya falan alırlarsa ne yaparız?
Ya Ceyhun küs, Şehriban abla duvar gibi.
Kando abim, senin bıyıklarına kurban abim. De bu Maşuka'nın gündüz düşlerine gireceksin yani bir şekilde. Vallahi bizim tek kuzumuz Maşuka kaldı abim. Bir şekilde yürüyeceksin yani.
Yok artık sen de hadi oradan be.
Ben yürüdüm ona Yaren.
Ya sen ne yürüyeceksin? Daha düz yolda yürüyorsun, havalara uçuyorsun. Maşuka'ya mı yürüyeceksin?
Tamam o zaman biz operasyona. Abicim sen de hani ayıp olmazsa akşam Maşuka yengeyle bir yemek.
İyi hadi, hadi, hadi siz de hazırlanın hadi. Hadi, hadi, hadi.
Kalmışlar orada. Hadi geçelim mi bir?
Kızlar neredesiniz ya? Kızlar neredesiniz?
Buradayız aşkım.
Kızlar karşıdalar. Hadi gidin. Geliyoruz biz. Hadi.
Alaaddin'den maviyle sihir yaratıyor. Akşam yemeğini içmek ister misin? <laughs>
Halıya mı bindiriyor?
Hı hı.
Tatlım, biz uzaya gönderiyoruz. <laughs> Gelsin bakalım, gelsin.
Ee, Alaaddin.
Hi guys.
Aleykümselam guys. Kurtarmış Topal.
Alaaddin.
Kızlar acaba siz e, Alaaddin Bey'in şeysi mi oluyorsunuz?
Kızların benimle alakası yok.
Hı. Alaaddin Bey, anladığım kadarıyla aynı meslek grubundayız. Ne tür mallar var elinizde?
Çok çeşit kalmadı be. Bizim aslında dede, dededen ta mazimiz dedeye kadar uzanıyor. Benim büyük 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 dedem dördüncü Murat tütünü yasaklayınca tabii ondan sonra piyasasız oluyor. Daha da şey yapamıyorlar. Küçük ölçekliyiz.
Kutalmış Bey, inanır mısınız? Herkes aşırı bir derecede sizden bahsediyor. Sizin adınızı o kadar çok duyduk ki.
Tatlım kim söylüyor? Söyle bakayım.
Herkes ya, herkes diyor ki siz aşırı iyiymişsiniz İşinizde.
Adeta uçuruyormuşsunuz.
Kutalmış Bey'i tanımayan var mı ya?
Bizim Kolombiyalılar nerede kaldı ya?
Kolombiyalılar derken?
Kartelden birkaç arkadaş var da.
Aa, kartelden benim de birkaç arkadaşım var. Ercüey, Karakan, Cinayi Şebeke.
Cinayi şebeke. Ben öyle bir şebeke bilmiyorum. Peki bu Kolombiyalı arkadaşlar neredeler?
Aa geliyorlar. Kolombiya, Medellin'den geliyorlar. Doğma büyüme İstanbul çocuğu ikisi de. Burada küçük yaşta narko işine giriyorlar. Sonra Erasmus'la Kolombiya.
Yani hayaller Latin, hayatlar Türk.
Enteresan. Peki burada ne yapıyor bu arkadaşlar?
Mavi işindeler. Müthiş bir pişiricileri var.
Kimmiş?
Ee, sır. Koskoca bir sır yani bilmiyoruz.
E peki gelsinler tanışalım.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Böyle tiplerin acayip şişkin egoları olur. Ama ben bu tip egoları patlatmaya bayılırım. Yürü sista.
Hadi alın gelin kızlar.
Efendim abi.
Bahadır ne yaptın oğlum?
Abi iyi. Her şey iyi. Yani benim kostümüm hariç her şey iyi.
Tamam benim işim bitti. Hadi bekliyorum. Elif'e gideceğiz daha.
Tamam abi ben kıyafetlerimi değiştirip geliyorum hemen.
Hadi geç kalma.
Tamam.
Kutalmış Topal.
Hi my friend. Fuat Escobar, İgirtepe çocuğuyuz.
Ben de Suat Escobar abi.
Ha, kardeşsiniz demek.
Aynen. Yalnız Escobar abimize özendiğimiz için soyadlarımızı değiştirdik.
Yani sen bakma abi benim böyle janti durduğuma, arkadaşın rastasına, kolyesine, kürküne, gözlüğüne. Biz semt çocuğuyuz yani.
Arkadaşlar biraz bahsetti. İstanbul'dan kalkıp ta Kolombiya'ya kadar gitmişsiniz.
Aynen abisi. O yerinde yürüyelim istedik yani. Kartellerle iyi ilişkiler kurduk.
Peki siz temelli mi döndünüz Türkiye'ye yoksa gidip geliyor musunuz Kolombiya'ya?
Yani en son, en son, en son, en son... Marquez'in cenazesine geldik. Marquez'in cenazesine. Onun dışında genelde Güney Amerika'da takılıyoruz.
Kutalmış Bey de işte o şeylere pazara girmek istiyor.
Hmm, çok güzel haber abi, ne güzel bir şey. Bu arada bir şey diyeceğim abi. Hani yanlış anlamayın, böyle ayıp falan olmasın da. Burada ne kadar güzel şeyler var öyle ateş parçası. Kolombiya'da hiç yok böylesi ya.
Ne sandın ya?
Ya ben, ben Latinleri de seviyorum. Latin kızları da güzel. Ha, Ruslara da ben öyle yürür bir şey ama Türk kızları gerçekten lokum.
Lokum var ya, iki tane püskünün arasında ne kadar güzel olur biliyor musun? İnanamazsın.
Ben çifte kavrulmuş severim.
Kavururuz. Oo, yandı buralar.
Escobar'lar iş konuşuyorduk. Abi gençlere şans tanımak lazım ya. Eski ortamlar yok. Öyle malı Arap bayikten aldım falan. Geçti o devirler ya.
Sizin çok güzel, çok iyi bir pişiriciniz varmış. Metini duyduk.
Pişirici değil. Sanatçı, sanatçı.
Yani sana şöyle söyleyeyim abi. Hiçbir yerde öyle hızlı bir mal bulamazsın. Öyle bir dünya yok.
Ya bu adam şimdi eski kimya öğretmeni. Bunun Afyon Bolvadin'e tayini çıkmıştı. Dedi ki nereye gidiyorsun? Gel buraya bizle çalış.
Yani şuradan bak, herifi burada K P S S'ye sokuyorlar abi. Yeteneğin bu ülkede o kadar kıymeti yok işte.
Adı ne peki bu arkadaşın?
Hazım
Berk. Hazım Berk.
Hazım Berk.
Şöyle yapalım o zaman. Ben yarın sizin laboratuvara geleyim, biraz sipariş verelim.
Yerinde görmeniz şart mı?
Şart. Böyle bir dehayla kim tanışmak istemez? Biz yarın uğrayalım, bir deneyelim. Hoşumuza giderse yüklü bir sipariş veririz.
Ee, bizim laboratuvar ne durumda?
Hallederiz be abi ya. Yaparız yani. Sen gel ya, gel.
Tamam. Yarın görüşürüz o zaman.
Kutalmış baba, görüşüyoruz.
Sağlığa çok faydalı abi. Sen dedin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?